Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Serkan. Bildiğiniz gibi kripto para meraklıları için en faydalı kanallardan biriyle karşınızdayız. Kripto para meraklıları için açıklama yaptığımız ilk yılımız değil. Bugün ise size yeni sezon başlıyor. Yeni sezon ise yeni karlı projelere yatırım yapmanın zamanı geldi demektir. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olarak bizleri takip ederek destek çıkabilirsiniz. Projesi hakkında konuşmaya başlıyorum. 2014 yılında Tokyo'nun Shinagawa koğuşunda Başkan Hiroshi Koike tarafından 8,6 milyar yen kayıtlı sermaye ile kurulmuştur. 14 çeşit sanal para birimi işlemi sağlayabilir. Japonya Finansal Hizmetler Ajansı ve Kanto Yerel Finans Bureau tarafından yetkilendirilmiştir. Kapsamında niceliksel bir varlık yönetimi cüzdanıdır. Metaverse ve Web 3.0 için dünya standartlarında bir trafik portalı oluşturmayı taahhüt eder. Dünya çapında farklı ülkelerde kullanıcılar gruplara on milyonlarca kazanılmış Web3 içinde kar kazanmak için ORS, AI, büyük veri, akıllı Nisel 3.0 strateji sisteminin oluşturulması vardır. O kutuları, senaryoları ve dijital varlık değişimleri farklı nicel robotlar seçer ve zenginlik kapınıza gelir sağlar. Parasının değeri sonsuzdur. Birlikte başarılı olmanızı bekliyor. Uygulama oldukça basit ve kullanımı kolaydır. Bize farklı sürelerde birkaç plan sunuyor. Bir gün aylık gelirinizin 24 olacağı yer, 15 gün aylık gelirin %36'sı, 30 gün aylık gelirin %48'i, 45 gün ise aylık gelirin %60'ı ve 60 gün aylık gelirinizin %72'ye ulaşacağı yer. Benim düşünceme göre karlı planlar sunduğunda bu fırsatı kaçırmak zorunda değilsiniz. Başka bir deyişle size en uygun planı seçerseniz kar süresinde artışı kendiniz görebilirsiniz. Fiyatı dolar fiyatına bağlı olduğu için istikrarlı bir madeni para olduğunu sonucuna yardım. Başlangıçta aylık gelir yüzdesi para birimine bağlı olarak değiştiğinden tüm döviz opsiyonları dikkatlice incelemelisiniz. Başarılı olmak için kendinizi denemelisiniz. Bu daha kolay görünüyor. Ayrıca yeniden yatırım yapmayı da unutma. Robotlardan gelecek ve yatırım yapabilirsiniz. O zaman kazancınızın sizin için çalışacak ve durmadan size gelir getirecektir. Anlaşmayı açtıktan sonra ek üzerine tıklayıp ana sayfaya geri dönebilirsiniz. Aynı zamanda yatırım yapmak istediğiniz gün sayısı seçebilir ve gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Akıllı yapay zeka robotu her dakika işlem yaptığından gelirinizin her saat hesabınıza yatırılır ve gelirinizi geri çekebilir ve yatırım yapmaya devam edebilirsiniz. Cüzdanınızı açar açmaz bakiyenizi, kontrolünüzü ve para çekme işlemlerini göreceksiniz. Kontrol üzerine tıklayın ve yüklemek istediğiniz miktarı girin. Onaylaya tıklayın ve yükleme kanalını göreceksiniz.
Para çekme işlemini açtıktan sonra para çekme, para birimini ve çekmek istediğiniz tutarı seçerek doğru ödeme cüzdanını doldurarak fiyat borsasına para yatırabilirsiniz. Para çekme işleminin gelmesi yaklaşık 2-3 dakika sürecektir. Ekibi açtıktan sonra kazancınızı, ekibinizdeki kişi sayısını ve kazançları görebilirsiniz. Arkadaşlarını davet et seçeneğini tıkladıktan sonra davet kodunuzu ve kayıt bağlantınızı görebilir. Bu arada tavsiye linkime kaydolarak benim ve takıma katılabilirsiniz. Ayrıca hesabınızı kaydederek ve etkinleştirerek tavsiye bağlantınızı oluşturabilir, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu arada ayrıca tavsiyelerinizden elde ettiğiniz karı hesaplayabilir ve skor tablosunu görebilirsiniz. Kaç arkadaşınızın katıldığı bağlı olarak artık ekranınızda göründüğünüz çeşitli ödüller alacaksınız. Arkadaşlarınızı davet edin ve birlikte kazanın. Arkadaşlar, projenin potansiyeli çok büyük ve bu projenin başarılı olacağını hissediyorum. İlginç bir şey veya projenin güncellemelerini kaçırmamanız için sosyal ağlarını takip edin. Topluluklara çok aktiftir ve her zaman güncel bilgiler yayınlar. Bu videonun altında bulacağınız bağlantılar. Arkadaşlar, projenin fikirlerini sizler için sıraladık. Şahsen her zaman belirttiğimiz gibi yatırım yapmak öncelikle kendi tercihiniz. Şahsen projenin fikrini ve ana fikrini gerçekten çok iyi buldum. Sizler de eğer yatırım yapmak isterseniz bizi sosyal medya hesaplarından takip ederek abone olabilir ve oradan ulaşabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Güle güle.